Arkadaşlar merhaba. Bir yeni videodan daha herkese selamlar. Arkadaşlar videomuza başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olur, videolarımı beğenirse desteğiniz benim için önemli arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size ekelerin videosunu çekiyorum. Kümesindeki sadece eke kuşlar var. Yani kümesindeki ekeleri. Sadece eke kuşlar var değil de sadece ekelerin videosunu çekiyorum sizlere. Şurada dumanlı da var. Dumanlıyı da çıkartayım arkadaşlar. Bu kızımızın, daha doğrusu bu kızımız biliyorsunuz kanalımıza abone olan arkadaşlarımız bilir. Oğluyla eşleşti. Oğlunu da dün uçurduk. Hala inemedi. Yavruya uçuyor bir de, bunların yavruları var. Markalı gökümüz, kızıl dişimiz, savaşçı erkeğimiz, alamız, yakışıklı oğlumuz, Kral Arap üstte de savaşçı kızımızla beraber eşleştiler. Yavrusunu aldık. Bir tanesi ezik büyüdü Arap, sıkıntılı, engelli doğdu. Daha doğrusu engelli doğmadı da daha sonradan engelli oldu. Bir tane kirli yavrusu büyüyor. Bu hediye gelen Arap erkek. Kaplama bozkirliyle eş. Markalı, ortadaki markalı gökdişi. Arkasındaki takkalı eşi. Bir çift yavrusunu aldık. Boz dumanlı daha uçurmadık. Yeni yeme düştüler. Şimdi bir daha yumurtladılar. Boz dumanlı kirli dişi hediye geldi. Onun eşi yok. Kanat verdim ona. Arabada kanat verdim şu hediye gelene. Kümesimizin kraliçesi. O da yakışıklı oğlumuzla eş. Bir çift yavru aldık onlardan. Bozla gök. O da yiyorlar işte. Yeme falan vurdular. Beyaz dişimiz biliyorsunuz yakalamaydı. Alayla eş. Bir çift yavrusunu aldık onların da beyazla sarı verdi. Boz dumanlıyı, şu yavruyu uçurmuyorum arkadaşlar. Dün bir video paylaşmıştım. Orada da belirtmiştim. İzleyen arkadaşlarımız muhakkak vardır.
Geçen hafta cumartesi bir kovaladık. Kuş dört gün inemedi. Ta salı günü geldi indi. Şu dumanlı dişimizin erkeği de işte çatıda. Sabah kalktı, bayağı uçtu bir saat falan. Bakın savaşçı kızımızın üstündeki beneklerimizdeki böyle kahverengi şeyleri görüyorsunuz değil mi? Hep yavrularında da o şekilde veriyor. Şimdi burada markalının yumurtası var. Şu yerden dumanlının yumurtası var. Gelin kızlar hadi gelin. Gelin kızlar gelin. Aferin size. Sen yok burada, senin yumurtan daha sen. Yavrum var senin kızım. Takka perçemli yavrum vermiş sana. Damızlıklar bu şekilde arkadaşlar. Bunların hepsinden yavruyu aldım. Bu çiftin yani. Şimdiki saydığım çiftlerden hepsinden birer çift yavru aldım. Henüz daha uçuramadım. Takip eden arkadaşlarımız biliyordur zaten, videolarını haftalık paylaşıyordum yavrularını. Dün de paylaştım. Daha uçum çağına gelmediler çünkü. <coughs> Arap'la savaşçı kızımız Prenses bir kirliyle bir Arap verdiydi işte. Arap'ın teki engel, Arap'ın teki engelli oldu sonradan. Bir kirlisi var. Onlardan bir daha yavru almak istiyorum. Çünkü tek yavru onları denemek istemiyorum. Şey de öyle. Bak bak hocam. Ne zilliymişsin sen ya. Eşin de var. Oğlunla eşleştim bir de namussuz. Şimdi de ona pas veriyor. Şu takka perçemliyle, takka perçem diyorum ya. Savaşçı erkekle şu kızıldan da bir yavru almak istiyorum bir çift daha. Onların da bir çift kirli büyüyor. Bakalım şöyle bahara doğru iyice yavrular bir büyüsün. Kendilerine gelsinler. O zaman kovalayacağım yavruları.
Hem o zamana kadar gündüzler de uzar. Akşam yetişebiliriz de. Bu yakışıklı oğlumuz hiç uçmadı arkadaşlar. Hiç uçurmadım onu. Direkt damızlık. Arap inmiyor iki gündür. Bugün ikinci gün oldu. Dumanlı inmedi işte. Bugün ikinci gün oldu. Sabah uçtular, kalktılar. Arap bu sefer bayağı gezmeye başlamış arkadaşlar. Açık uçuyor. Şöyle bir sizlere göstereyim dedim kümesimdeki eke kuşlarımı. Siz de beni kırmayıp abone olur, videoları beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Desteğiniz önemli benim için. Şu yüz altmışlarda kaldık. Bir iniyoruz, bir çıkıyoruz, bir iniyoruz, bir çıkıyoruz. Tamam. Bu kirli perçemli yumurta felci oluyor yumurtladığı zaman. Bundan önce bir tane attı. Aldık dedik ya. Alırken hatta yumurta felci geçirdiği zamanlar da size paylaşmıştık videosunu. Yavru, yavrularını aldıktan sonra bir tane daha yumurtladıydı. Onda da bir yumurta felci geçirdi arkadaşlar. O zaman tek yumurtlamıştı. Vaziyet bizdeki vaziyet bu arkadaşlar. Burada videomu sonlandıracağım. Sonlandırmadan önce sizlerden tekrar ricam, hala videoyu izleyip abone olmayan arkadaşlarımız varsa kanalımıza abone olursa sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bir daha videoda görüşmek üzere.